Pastel boya. Anne ben pastel boya buldum.
Evet, Migros kırtasiye ürünleri geldi. Teker teker bakalım.
Aa, kalemlik.
Evet, Migros kırtasiye ürünleri yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Popitli bir kalem kutusu. Değişik bir ürün. Şöyle bir aktüel kağıdına bakalım neler varmış. Az bir ürün gelmiş ama biraz daha gelecekmiş az önce. Buradaki yetkiliyle görüştüm. Eylül ayı içinde de daha çok ürün geleceğini söyledi. Şöyle bakalım başka ne varmış. Etiketler üç liraymış. Şöyle bir çizgili kalem. Evet, çantalar var. yetmiş dokuz lira. Değişik değişik Hot Wheels'li. Örümcek adamlı çantalar. Boyutları güzel. Yan taraflarında da şey var. Beslenme çantasıyla beraber. Şu güzelmiş. Beslenme çantası bu boyutta. Bu da okul çantası. Ne kadar diyor? Farklı mı acaba fiyatları? Yok. yetmiş dokuz lira güzel. Beslenme çantası ihtiyacı varsa buradan karşılanabilir erkenden. Şunlar popitliydi. Bunları gösterdik. Evet, Globox'tan silgiler var. iki, dört, altı, sekiz, on tanesi bir arada. on dört lira. Renk renk. on tanesi bir arada değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on. Güzel. Burada şöyle bir etkinlik panosu gibi bir pano var. Çift taraflı boyama setiymiş. O güzelmiş bu. yirmi dokuz doksana. Şurada bir kalem seti var. Şurada bir etkinlik defteri var. on dokuz lira. Şurada neymiş? Ha, bunun örümcek adamlısı da varmış. Bu da güzel. Bunun fiyatı on dört lira. on dört lira. Az bir ürün geldi. Bir de boyalar gelmiş. Kuru boyalara da bakalım şöyle bir. School Time markalı on bir doksan. sekiz doksanlarda pastel boyalar. Gayet güzel. Kullanışlı ama kalitesini bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir açsam mı acaba?
Şöyle bir açtım. Yani çok kaliteli gibi de gözükmüyor. Yani alınsa kısa sürede bitecek gibi. Ama günlük işi görür. Kuru kalemler, kuru boyalar pardon. Şöyle bir çıkartayım. Uçlarından zaten bunların anlaşılıyor. Şöyle bir odaklamak istiyorum. Bunlar da aynı pastel boya gibi o kalitede. Günlük işi görür. Yani çok bir şey beklememek lazım. Sonuçta on bir lira değil mi? on bir lira, bu sekiz lira. Şu neymiş? Bunlar oyuncaklar. Evet, School Time kurşun kalemler, kırmızı kalemler, setler yapılmış. Fiyatları da şu anda indirimde. on dört doksandan yedi doksana inmiş. Bu altılı bir setmiş. Kurşun kalem seti. School Time'ın birçok kalem seti var burada. Alt tarafta da Faber-Castell'ler var. Onların fiyatları tabii yüksek. Ama School Time'ın markaları ve şurada da bir Art markası görüyorum. O da kaç liraymış? yedi doksan. O da güzel. Üçlü silgi seti var. Güzel. Şöyle bakalım bu neymiş? School Time kurşun kalem. Onlu mu? Evet, onlu. Güzel. Evet, kalem setleri de gelmiş. İhtiyacı olan bakabilir Migros'tan. İyi, bu da güzel. Burada da Adel marka kalemler var. Tabii kalite kalite hepsi fark ediyor. School Time'la çok kıyaslanabilir değil. Bu neymiş? Black Line. Burada da Versatile kalemler var. Uçlu kalemler var. Art marka. Bir Art marka var, bir de School Time var. İkisi farklı farklı. İkisi de indirimde şu anda. on dört doksandan altı buçuğa düşmüş. Çok iyi fiyat. Evet, Pritt. Pritt'te de indirim varmış. Burada bakıyorum şimdi. yirmi dörtlü diyor. altmış dört doksan. Şöyle bir kalemleri göstereyim sıra sıra. Adel markasında da Versatile'lerde bir in-, şey var, indirim var. Alt tarafta da kurşun, yok pardon, tükenmez kalem setleri var. yirmi üç güzel. Ve alt tarafta da birçok ürün gelmiş. School Time'ın ürünleri özellikle çok. Şöyle göstereyim yakından. Hep setler onlu, sekizli, altılı ihtiyaca göre ayırmışlar birçoğunu. Şöyle güzel bir kalem seti.
Şöyle güzelce bir bakalım başka ne varmış. Şu ne? Ha, School Time'ın kalemlisi varmış. Beşli set. O da dokuz liraya inmiş. Şöyle ürünler var. Pirit var, sulu boya. Onun fiyatı indirimde mi? Yok değil. Ha, şu ürün indirimdeymiş. Küçük sulu boya on ikili. O indirimdeymiş. Bu tarafa gelelim. Daha çok School Time ürünleri var. Az önce gösterdiğim kuru boya setleri var. Pirit yapıştırıcı setleri var. Pastel boyalar var. on ikili pastel boyamış. Pastel tutucu ucu da hediyeymiş. otuz dokuz doksan. Yine School Time'ın markası var. Faber-Castell var. Alt tarafta işte küçük küçük kırtasiye ürünleri var. Bakalım şundan ne varmış güzel. Çok güzel. yüz yetmiş dokuz lira. Evet, tükenmez kalem, keçeli kalem, kurşun kalem, kırmızı boya. Birçok birçok ürün var, silgiden kalem tıraşa kadar birçok ürün Migros'a gelmiş. Şöyle reyonda bir genel göstereyim. Evet, iki markada A dört seksen gram fotokopi kağıdı var. Birisi doksan dört doksan, diğeri de seksen yedi doksan. Skyprint kopya kağıdı diyor. O seksen yedi doksan. Copper Bond da doksan dört doksan. Bu kadar da arkadaşlar kırtasiye ürünleri. Daha fazla ürün gelecekmiş. Onların da videosunu çekeriz. Kendinize iyi bakın.